Ard arda yükselen silah sesi polisi harekete geçirdi. Eve giren ekipler bir çifti silahla vurulmuş halde buldular. Neşe ve Onur Karakaya çifti Kayseri'nin Kocasinan ilçesinde yaşıyordu. Bir kız çocukları olan çift arasında henüz bilinmeyen bir sebeple tartışma çıktı. Onur Karakaya otuz dört yaşındaki kadına silahla saldırdı. Defalarca ateş açtıktan sonra kendi yaşamına son verme girişiminde bulundu. Sağlık ekipleri vurulan kadının olay yerinde hayatını kaybettiğini belirledi. Saldırgansa ağır yaralı haldeydi. Ancak o da kaldırıldığı hastanede kurtarılamadı. Neşe Karakaya'nın cinayeti duyup eve giden yakınları gözyaşlarını tutamadı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Trabzon'da da bir kadın cinayet kurbanı oldu. Tuğba ve Mustafa Sağlam çifti Vakfıkebir ilçesinde yaşıyordu. Mustafa Sağlam tartıştığı eşini önce bıçakladı, ardından tüfekle ateş açtı. otuz beş yaşındaki kadın olay yerinde hayatını kaybetti. Jandarma cinayetin ardından kaçan zanlıyı arıyor.